Uyuyorum. Evet. Burası da neresi? Buralar neresi? Eyvah. Ağaçlar var. Eyvah. Ben neredeyim? Burası neresi? Hemen gitmem lazım. Anacığım, bunları ne yapacağım ben? altmış dört. Bunlarla zıplarım. Koyacağım. Ben bunu ne yapacağım? Ben bunu ne yapacağım? Evet, alanı geliştirebilirim. Evet, alta da toprak koymuşuz. Alta da koymuşlar. Burası nasıl bir mod hiçbir fikrim yok. Alta koymama gerek yok. Burası çok garip bir bölüm. Acıkacağız ya. Söylemem yasak arkadaşlar. O yüzden alanı büyütüyorum. Aslında şaka yapsak güzel olacak. İyi de ben yapmasını çok bilmiyorum. Ondan riskli. Evet, öncelikle ağaç kıralım. Bu ağaçları ne yapacağız bilmiyorum. Bunu boşu boşuna koyduk. Ağaç kırıyoruz. Arkadaşlar ağaç nasıl kırıyoruz ya? Çok sert oluyor. Bu fidanlar bir büyüsün. Ağaç kırdık. Bizim ağaçlarla şey yapmamız lazım. Bunlardan yapmamız lazım. Sonra bir tane bundan yapalım. Yedek de yapalım. Biraz da bunlardan. Şunları. Bunu nasıl yapıyoruz? Evet, bu lazım. O yüzden şuraya bundan koyalım. Hatta böyle değil. Evet, kıralım. Yatağımızın yanına koyalım. Yapabilmek için biraz daha odun lazım. Keşke harcamasaydım ya. Bunlar da büyüse koysun. Bunlarda hiçbir şey çıkmıyor. Eyvah! Bunlarda hiçbir bok çıkmadı.
Bu arada like atarsanız çok sevinirim. En ihtiyacım olan şey abone. Lütfen. Odun çıktı. İşe yarar abi. Elma çıktı, tamam. Atıştırırız. Onu güzel idareli kullanacağım. Bir tane de değildi. Yani düşmüş mü? Bunu buraya koyalım. Bu da burası kötü. Buraya yan yana. Bunlar daha büyümedi bak. Bir tane de şuraya koyak. Tamam. Dat. Dat ne lan? Tam da buraya koyalım. Aa. Ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ana büyümüş lan bu. Bebekler çok kötü. Baksana büyümüş. Adam olmuş. Kıralım arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kırıyoruz. Daha yok dakika, tamam. Kırıyoruz. İnşallah ileride bir şeyler çıkar. Kuruduro va a adoma va a adoma. En sevdiğim şey şu bak. Bunu kırıyorum ya. Oh my god. Eyvah. Tamam. Kırıyorum baba. İnşallah elma çıkardı. Şu an çok acıkmamalıyım. İnşallah elma çıkar. Evet, kırıyoruz. Aha çubuk. Ben niye çubuk görünce seviniyorum? Allah. Merhaba arkadaşlar, yayınımız başlayalı on yıl oldu. Ya arkadaşlar zaten like atın. Bu kadar size emek verdim. O kadar emek verdim. Çok emek verdim ben bu videoya. Evet, yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Niye? Çünkü bundan yapmadık. Aha. Balta yapak abi.
Gece olsun mu? Gece olsun mu? Gece olsun. Tamam, gece olsun, ayarlayalım. Her zaman gündüz olmasın, tamam. Ayarladık. O yüzden kılıç yapıp şey yapsak. Şaba şimdi gerek yok. Acaba sandıkta ne oldu? Oh my god. Oh my god. Lazım. Şu an başlık lazım değil. Gereksiz şeyleri koyuyorum. Bu gerekli olan. Şu an bu da lazım değil. Tamam. Koydum. Da şu an merdiven şu an çok lazım. Çok lazım, çok. Üst kat. Burada bir şey. Burada. Üst katta ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Allah! Evet. Balçık alalım. Sizi eğlendireceğim iki dakikalık. Bir dakika çok güzel eğlendireceğim. Evet. Sizi eğlendiriyorum part bir. Ne part bir lan? Çok güzel. Ben suya bir atlayacağım böyle. Evet. Evet. Ne yapabiliyoruz? Zaten blok yapabiliyoruz. Acıkmadık arkadaşlar. İnşallah köy çıkar da bloklarla gider. Bu ne lan? Şimdi biz büyütelim arkadaşlar. Sizi boşu boşuna izletiyorum, tamam. Videoyu ilerletmeyin. Sizi eğlendireceğim. Asalım toprağı. Ya bu toprak bitmemeli. Bu toprak bit. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar. Bitiyor toprağımız. Çok üzgünüm değil mi?
Hiç keyfimiz yerinde değil. Tamam gitti. Oh my God. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Ağaç büyüm. Evet, ağaç büyümüş. Ağaç büyümüş. Ağaç büyümüş arkadaşlar. O lazım değil. Başka bana daha acıkmamışım ya daha. Ama orası hafiften bir hava kararttı. Toprağımız bitti. Evet. Arkadaşlar bir şey olmaz. Dayan. Kırılmıyor lan bu katman taşı gibi oldu. Kıramıyoruz. Ben unutmayın çıkmamamız lazım. Evet, şimdi ne yapabilirim ben? Evet arkadaşlar, yayınımız bu kadar. Devamı için like, abone olun. Hadi bay bay.